Merhaba arkadaşlar, az önceki videodan dolayı özür dilerim. <laughs> Az önce videoda çok eğlendik. Bayağı bir ıslandık. Hüseyin gel bir kendini de göster bir.
Arkadaşlar benim sırtım ıpıslak oldu. Bakın.
Yunus Emre'yi ben ısladım videoda göreceksiniz. Ama ondan daha çok ben ısladım ve bu arada arkadaşlar Fenerbahçe'ye katıldım. Fenerbahçe'nin yeni oyuncusu geliyor Yunus Emre. Spikerlik yap.
Arkadaşlar resim.
Fenerbahçe'nin yeni oyuncusu Yusuf Çalışkan.
Arkadaşlar benim de formam var aynısından.
Sen fotoğraf çek de hani böyle tam olsun. Fotoğraf çek.
Hayır. Ben senin
One, do, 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 do. Fenerbahçe'nin yeni oyuncusu kırk sekiz numaralı Yusuf Çalışkan. Fenerbahçeli olanlar bu videoyu like atsın. Bayağı da ıslandım lan. Bu videodan sonra Yunus Emre bir video daha çekeceğiz.
Ben çekmeyeceğim.
Ama böyle ıslanmalı değil arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoya istediğiniz kadar like atın. Benim umurumda değil. Görüşürüz. Fenerbahçe'nin yeni oyuncusu Yusuf Çalışkan. kırk sekiz numaralı.